Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. 11. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin ilk ünitesi Dünya ve Ahiretle konularımıza başlıyoruz. İlk konumuz varoluşun ve hayatın anlamı. İnsan fıtratı gereği inanma eğiliminde ve anlam arayışındadır. İnsanın öğrenme merakı hayatın amacını sorgulamaya yöneltir. Şimdi bakın burada arkadaşlar fıtratı gereği inanma eğiliminde olmaktan bahsetmiş. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam nereden çıkardın fıtrat gereği bir şeye inanmayı? Biz bu konuyu şöyle değerlendireceğiz. İnsan doğduğu andan itibaren etrafını tanımaya çalışır ve her şeyi öğrenmek ister. Yavaş yavaş da bunu öğrenir. Özellikle sebep-sonuç ilişkisi kurar. Bunun sebebi ne, şunun sebebi ne, nasıl oldu, niye oldu, niçin oldu gibi sorular soruları peşi sıra getirir ve yavaş yavaş öğrenmeye başlar. Tıpkı bunun gibi İnsan ben ne yapıyorum şu an burada, bu dünyada ne işim var, bunun bir anlamı var mı gibi soruları da sorar. Ve bu sorular ilk doğuştaki sorular gibi öğrenme isteği bu konudaki inanma eğilimi anlamına gelir arkadaşlar. Ve inanmak isteriz bir şeylere. Ne yapıyorum burada sorusunun cevabını mutlaka vermeye çalışırız. İşte o yüzden insan fıtratı gereği inanma eğiliminde ve anlam arayışındadır. İnsanın öğrenme merakı hayatın amacını sorgulamaya yöneltir. Peki amaç derken bu hayatın amacı ne? Ya da gerçekten bir amaç var mı? Hani bazıları der ya, doğada türün devamlılığı esastır. Herhangi bir amaç olmak zorunda değil. Nereden çıkarıyorsunuz ki böyle bir amacı? Doğada bütün canlılara baktığınızda herhangi bir amacı göremezsiniz ve amaç sadece türün devamlılığına odaklanmıştır. O yüzden farklı farklı anlamlar çıkarmaya gerek yoktur şeklinde açıklamalar yaparlar. Ancak biz insanların diğer canlılardan ayrılan en temel özelliği düşünmektir arkadaşlar ve biz de bunu sorguluyoruz. Gerçekten ne yapıyoruz burada diye. Bu soruya bulduğumuz cevap maddi güç, para, makam ve benzeri şeylerse hayatın anlamını ona göre yorumlamaya çalışıyoruz. Hatta bakın burada para, belki de pek çok kimse bu noktada para her şeyi çözebilir, para her kapıyı açar şeklinde yorum yapabilir. Bu farklı bir tartışma. Hatta bir filmde şöyle bir replik vardı. Hatırlarsınız. Para her şeyi satın alamaz diyen kişinin şüphesiz ki yeteri kadar parası yokmuş şeklinde. Elbette biz bu konuya girmeyeceğiz. Para her şeyi satın alabilir mi, alamaz mı? Gerçekten hakikat sadece para mı? Yoksa bunların hiçbirini tartışmadan sadece türün devamına mı odaklanmalıyız? Şimdi biz bu konulara çok fazla girmeyeceğiz.
Amacımız maddi güç, makam, mevki, dünyada pek çok kapıyı açabilecek şeyler mi gerçekten hayatın amacı? O kısma birazcık odaklanacağız. Eğer öyleyse elde edeceğimiz şeyi birazcık tartışmamız lazım. Peki sonra ne olacak diye. Bakın insanın inanma eğiliminde olmaktan bahsettik ya. Yine soruyoruz. Peki sonra ne olacak? Çünkü ulaştığımız zaman bir sonrasını düşünmeye başlıyoruz. Ulaştığımız zaman bir sonrasını düşünmeye başlıyoruz. Bu böyle devam ediyor. Sonra sonra diye. Güç, para, makam ve benzeri pek çok kapı açıldı bize. Peki sonra gerçekten mutlu olabilecek miyiz? Belli bir süre elbette mutlu oluruz. Ama bu ilelebet sürebilecek mi mutluluk mu gerçekten? O kısmı sizlere bırakıyorum. Tabii bir de şöyle bir şey var. Pek çoğumuz yaşamışızdır. Bir hedefe ulaşınca ya da bir şey elde edince bir yerden sonra artık o isteğimiz yok olmaya başlıyor. Yerine başka bir şey geliyor. Başka bir şey hedefliyoruz. Ona ulaşmaya çalışıyoruz. Ulaşıyoruz. Sonra onun yerine başka bir şey geliyor. Ona ulaşmaya çalışıyoruz. Geçmişe dönüp baktığımızda isteklerimizin artık bizi tatmin etmediğini görmeye başlıyoruz. Bakın şunu unutmamak lazım ki hedefe ulaşmak ne kadar uzun sürerse yaşamın devamı o kadar anlamlı olur. Hedefler elde edildikçe anlamsızlaşmaya başlar. İşte bunu pek çok kez tecrübe etmişizdir. O halde çıkaracağımız sonuç, ulaşılacak hedef ne kadar uzaksa, ne kadar ulvi ise hayatı anlamlandırmak o kadar bizi motive ediyor arkadaşlar. Tabii unutmamak lazım, hayatın ve varoluşun anlamı konusunda dinler de bize pek çok cevap veriyor arkadaşlar. Bakın bol bol ayet getirdim size. Sizi boşuna yarattığımızı ve bize tekrar döndürülmeyeceğinizi mi sandınız? İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı zannediyor? Biz gökleri, yeri ve bunlar arasında bulunanları oyun, eğlence olsun diye yaratmadık. O hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı, bakın burası önemli, ölümü ve hayatı yaratandır. O mutlak güç sahibidir, çok bağışlayıcıdır. Şimdi burada ölüm ve hayat, önce ölümün gelmesi sonra hayatın geliyor olması bazı müfessirler tarafından şöyle tefsir edilmiştir. Öldükten sonra yeni bir hayatın var olduğunu gösterir. Önce hayat sonra ölüm değil. Biz zaten şu an yaşıyoruz ve öleceğiz. Ardından yeni bir hayat gelecek şeklinde yorumlamışlardır arkadaşlar. Diğer ayete bakalım. Biz insanın hangisinin daha güzel amel edeceğini deneyelim diye yeryüzündeki her şeyi dünyanın kendine mahsus bir zinet yaptık. Bakın dünyanın kendine mahsus bir zinet yaptık.
Demek ki dünya bizlere tatlı geliyor arkadaşlar. Ve biz her şeyi bu dünyada aramaya çalışıyoruz. Oysa ki hakikat bu değil diyor ayetler bize. Geçelim. Peki bu yeni hayat varsa eğer insana ne gibi katkılar sağlar? 1. Kişinin hayatı anlamlandırmasında katkı sağlar. Hayatı anlamlandırmaktan konuşuyorduk ya. Bakın aslında hayat sadece dünyadan ibaret değil. Öldükten sonra yeni bir hayat vardır. O yüzden hayata daha fazla tutunmalısın ve buna göre yaşamalısın der bize. Bir diğeri iyi ve güzel davranışlarda bulunması, kötü ve çirkin davranışlardan uzak durmasını sağlar. Kişi yaşarken bir sorumluluk bilincinde yaşar ve ayrıca karamsarlığa ve ümitsizliğe düşmez. Çünkü asıl mutluluk yerinin ebedi olarak kalacağı ahiret hayatı olduğunu bilir arkadaşlar. O yüzden asıl mutluluk ebedi olarak yaşamaktır. Amaç eğer gerçekten semavi dinlerin dediği gibi ahiret hayatıysa, peki nedir bu ahiret diyecek olursak ahiretin basamaklarına geçeceğiz ama bugünkü son dersimiz olan ahireti bir ele alalım. Ahiret ne demek? Ahiret sözlükte son, sonra, son gün gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise dünya hayatının sona ermesiyle başlayacak olan yeni hayattır arkadaşlar. Ahiret. Ahir zamanda yaşıyoruz falan derler yani sonraki zamanda yaşıyoruz. İşte buradaki sonrakiden kasıt elbette ahiretin kelime anlamı ama biz terim olarak ahireti öldükten sonra yeni bir hayatın başlaması olarak değerlendiriyoruz. Kur'an-ı Kerim'de ahiret için kullanılan pek çok isim vardır. Bunlardan en meşhuru arkadaşlar Yevmiddin'dir. Yevmiddin, din günü. Yani din gününe ceza ve mükafat günü arkadaşlar. Son olarak gayb var. Şimdi biz ahiret hayatına gireceğiz. Ahiretin aşamalarına geçeceğiz. Ancak ahiret diye bahsettiğimiz şey bizim için gayiptir arkadaşlar. Gayb ne demek? Aslında Türkçemizde kullandığımız çok meşhur bir kelime var. O da kayıp. Türkçemizdeki kayıp kelimesi buradan geliyor. Ne diyoruz mesela? İşte kalemimi kaybettim diyorum. Nerede şu an kalemimi göremiyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ama bir gerçek var ki kalemim var. Yok olmadı. Ancak kaybettim. İşte duyu organlarımızla hakkında bilgi sahibi olamadığımız şeylere gayb diyoruz arkadaşlar. Bakın duyu organlarımızla hakkında bilgi sahibi olamadığımız şeylere gayb diyoruz. Ne gibi? Ahiret hayatı bizim konumuz. Burada değineceğimiz her şey gayb aslında.
Cennet, cehennem, melek, öyle değil mi? Melekler. Bunlar bizim için gayb. Göremiyoruz, duyamıyoruz. Var mı? Nereden biliyoruz var olduğunu? Kutsal kitap bize var diyor. O var diyorsa bizim için vardır arkadaşlar. Ancak biz şu an varlığıyla alakalı duyu organlarımızla bir bilgi elde edemiyoruz. Bakın Allah dahi aslında bizim için gayiptir. Evet, iman ediyoruz. Tahkiki iman zaten budur. Gerçekten samimiyetle, bilerek, inanarak iman etmek. Biz bu noktada şüphe etmiyoruz. Ancak duyu organlarımızla elde edebileceğimiz bir varlık değil. O yüzden Allah dahi bizim için aslında gayiptir arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde ahiretin aşamalarına geçeceğiz. Hangi aşamalardan oluşuyor? Bununla alakalı bol ayetli bir ders hazırlıyorum sizin için arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşünceye kadar hoşça kalın, kendinize iyi davranın.